Nemrut Dağı'ndayız. Yaklaşık iki bin yüz elli rakımındayız. Yani otopark için arabayı koyduk bir yere. Şu an merdivenlerden tırmanışa geçiyoruz ama inanılmaz bir rüzgar var. Ee, gerçekten çok kalın bir mont, kapşonlu kalın bir mont giymeniz, hatta kar maskesi vesaire getirmenize fayda var. Ee, şu an Adıyaman otuz yedi derece ama burası şu an on dokuz derece ama müthiş bir buz gibi rüzgar var. Ee, çok acayip bir yer yani. Bu kadar yolu nasıl aşıp gelip buraları keşfettiler. Buralara bu kadar devasa heykeller yaptılar. İnanılmaz. Şu an dağın arkasına geçtim. Enteresan bir şekilde rüzgar kesildi. Şu an ilerliyorum rahat bir şekilde. Ama girişte inanılmaz bir rüzgar vardı. Çocuklar çok korkuyorlar. Rüzgarlı ve soğuk. Hasta olmaları da büyük bir ihtimal. Evet, inanılmaz bir zorlu on beş dakikalık, e, merdiven tırmanmasından sonra iki bin yüz elli metreye ulaştım batı terasına. Doğu terası da var, batı terası da var. Ben batı terasına gitmeyi tercih ettim. Çok inanılmaz bir rüzgar var. Çocuklar ve yaşlılar için uygun değil. Hemen arkamda heykelleri görüyorsunuz. Heykellerin birçoğu yıkılmış, kaldırılmamış nedense. Normalde bu heykeller yukarıda tahtta oturuyorlar.